Arkadaşlar bir videonun devamı geliyor. Kapattım ben onu yanlışlıkla arkadaşlar ya. Bir delilik ettik. Arkadaşlar köprü gizemine girdim. Gizem dedik de hiçbir şey yokmuş arkadaşlar ya. Koş ya, çok yavaş gidiyorum. Koşsana. Arkadaşlar arabayla giremedim. Şeye girdim. Adamla girdim. Hadi binelim. Ankaralı Tofaş. Arkadaşlar bir önceki videonun devamı geldi. Onu kapattım yanlışlıkla. Başka bir şey aç la. İyi bir şey yok mu şöyle ya? Heh. Şarkı geliyor mu arkadaşlar? Duyabiliyor musunuz şarkı? Bu muydu? Heh, geldi şarkımız. Arkadaşlar grafik sıkıntım var ya. Sonbaharda İstanbul. Oh, basıyor gidiyor bizimki. Hop. Aşağıymış arkadaşlar. O bayrak var la. Dövme mi o? Bir de böyle bir sıkıntımız var. Gaza basınca arkadaşlar direksiyon geri. Bilmem fark ettiniz mi? Çok sıkıntı. Neyse. Galiba grafik ayarlarıyla ilgili arkadaşlar. Ben onu da hallederim ya. Ama arkadaşlar bu oyunu kuzenimden buldum. Adım Ahmet arkadaşlar. Ona da bir kanal açacağız. Lütfen onun kanalına da abone olun. Ve like atın. Kanalının adını arkadaşlar kanalın adını kanal açacağız da daha açmadım. Bir sonraki videoda söylerim. Bir sonraki videoda tabii onunla haberleşebilirsem. Dünden sana tam yerine güldüğünden her gün doğacak yine küllerinden. Arkadaşlar araba çarpıyor. Şeyden arkadaşlar direksiyon çevirince adamın gücü yetmiyor. Bakın arkadaşlar dönmüyor ya. Fiat Egea direksiyonu koymuşlar, Tofaş sürüyoruz. Arkadaşlar köşede küçük direksiyon yani. Arabayı sürdüğümüz. Ama halde. Arada kameraya bakıyorum ya, bazen de ondan kaza yap.
Arkadaşlar istediklerinizi yorumlara yazın. Bir önceki Dark Riddle bölümlerimizi falan izleyin lütfen. Abonelerinizi ve like'larımızı çoğaltalım arkadaşlar. Çok düşük. Lütfen bir 50'yi falan geçirelim. Baya bir çoğaltalım. Aa lan Kral Pop. Arkadaşlar bizim radyo niye böyle? Şarkı gelmesin ya. Ankara havaları. Hadi. Buradan bize müzik çıkmaz. Çıkmadı. Geç ya. Wildri'de. Kapatın gitsin. Dur dur ya. Basalım gidelim arkadaşlar biz. Bunu sürerken bakalım. Radyo Türkiye. Kral Pop. Arkadaşlar basıyorum gazı. Yapıyoruz gazı. Kemençe film. Ne var bunda? Sevduğum. Lan. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Bakın. Oha araba uçtu. <laughs> Oha arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Oha arkadaşlar haritanın altına düştük. Düştük gibi oldu. Şuraya tıkandık bakın arkadaşlar. Kaza yapınca niye bir şey olmuyor bu arabaya? Kapat. Reis 37. Durun arkadaşlar şunu ayarlayalım. Geri vites. Motor şey camdan da arkadaşlar merak etmeyin, üstünde cam var. Arkadaşlar Car Parking'de motor falan bozuluyordu da. Gerçekçilik fazla yoktu. Bu da güzel oyun ha. Radyo madro. Gerçekçilikler. Arkadaşlar geri vites gidiyor bak. Karizma çizilmesi yaşayacağız lan. Grafikler geri gelin. Alo ne oluyor?
Buton boyut, ana menüye dön, oyuna devam et, grafik ayarları. Ekran çözünürlüğü, görüntü, kamera mesafesi, sahne ışık sayısı. Geri dön, geri dön. Sen devam et oyuna abi. Buradan yapabiliyor muyum? Emoji. Arkadaşlar online oynayınca birbirinize emoji falan atıyorsunuz. Durun arkadaşlar bekleyin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şu an daha net görüyorsunuzdur. Umarım. Bizim evin halısını görüyorsunuz arkadaşlar. Ama burada şu an ayakta değilim arkadaşlar. Eski videolardan. Bizim kediyi görüyorsunuz. Ama artık yok. 200 yapmayı dener miyiz arkadaşlar? Oha lan, yanında kimse yok adamın. 200 yapmayı denemek istiyorum. Şöyle sürelim arkadaşlar. 200 deneyeceğiz. 200'ü görebilir mi arkadaşlar? Bu araba 200'ü görebilir mi? Kazasız belasız görebilir mi 200'ü? Arkadaşlar direksiyon kontrolleri de söylediğim gibi. Arkadaşlar ben 200'e ulaşınca söyleyeceğim. Yok arkadaşlar biz bunu burada hayatta yapamayız. Arkadaşlar az sonra videoyu bitiriyorum. Yok arkadaşlar çık ya, ana menüye geri dön. Burada sürülmüyor. Şöyle çöl möl arazi. Arkadaşlar çöl möl arazi bir şey olacak. Orada süreceğiz biz bunu. Başlat. Tek oyunculu. Bilmiyorum. Taket ne demek bilmiyorum. Taket. Arkadaşlar sponsorluğum yok. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada oyunun adını söylüyorum. Etiket Tofaş. Sponsorluk falan yok arkadaşlar. Reklam çıktı. Teyze de şöyle bakın. Reklamları da hep böyle yapıyorlar zaten. Daha daha indir, daha daha kazan. Daha daha kotuna indir, daha daha kotuna kazan. Arkadaşlar şehir 2'de hız yolu var. Şehir 2'de hız yolu var. Şehir 2'ye yönleniyorum arkadaşlar. Daha mı iyi? Arkadaşlar sahne yükleniyor.
Durun. Sevenin gönlünde umut olmazsa. Kız sesi kız. Geri vites yap. Çek. Radyo. Kral radyo. Arkadaşlar 5 dakikaya kapatacağım. Telif yemeyelim. Zaten video az sonra bitiyor arkadaşlar. 200'e basmayı deniyorum arkadaşlar. 150'leri gördük. İyi. Arkadaşlar. Oha. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Oha arkadaşlar, şuraya herkes baksın istiyorum, bakın. Bakın haritanın yolu bakın. Herkes bak. Arkadaşlar çok saçma bir şey değil mi? Karşıda yolu görüyor herkes değil mi? Gelin basalım. Ben gelin. Bakın kaza yapıyor. Gerçekçilik dedik de abi bu kadar da grafik hatası yapmayın ya. Ben çok şaşırdım abi. Aa, bir dakika. Yol açıldı mı? Yok ben gene de yok, açılmamış arkadaşlar. Duvar orası duvar. Hop. Arkadaşlar az sonra videomu bitirip yeni video falan yayınlarız. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da size Tofaş Kartal'ımı göstereyim. Ama o da bir sonraki videomuzda olacak arkadaşlar. Bak 200'e bas tamam mı Tofaş'ım? Hadi güveniyoruz la sana. Hop. Arkadaşlar direksiyon komple çevirdim. Vay. Araba uçuyor. Araba ters döndü. Arkadaşlar araba ters döndü. Air süspansiyonlarını görüyorum. Ters döndük, ne yapacağız? El freni çek. Telif yemeyelim, kapatıyorum ya. Dur dur. Telif yiyeceğiz şimdi. Bas gaza bas. Bu araba arka çekişti arkadaşlar ya. Araba havada kaldıysa şey olması gerekiyordu. Çek el frenini. Ben basıyorum gaza. He? Arkadaşlar lastiklerin ortası yok. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar araba uçunca air süspansiyonlar şey oluyor, ondan öyle gözüküyordur. Arkadaşlar neyse, biz buradan kurtulana kadar bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.